Selam, hoş geldin. Yas sürecindeki fırsatı görmek üzerine birkaç cümle paylaşmak için buradayım. Aslında yaşamın her anı bilinçli farkındalık ve hakikate uyanmak için bir fırsat. Yas süreci de bunlardan bir tanesi. Genellikle yas sürecini bir fırsat olarak algılayamadığımızı düşünüyorum. Çünkü içinde yaşadığımız kültür ne yazık ki bu açıdan bakmamıza pek de izin vermiyor. Genellikle yakınını kaybeden birisinin mümkünse birkaç hafta içinde toparlanıp, acısını yaşayıp, ağlayıp, gözyaşını silip ve sonra hiçbir şey olmamış gibi neredeyse normal yaşamına geri dönmesi bekleniyor. Ve bu genellikle de iyi niyetlerle yapılıyor aslında. Yani bir an önce bu üzüntüden, bu kederden, bu acıdan çık ve yine yaşamına geri dön. Ana tema bu görünürde. Oysa ki yas sürecinde olan birisinin belki duymak isteyeceği en son şey bu. Çünkü bir hız çağındayız. Evet, her şey çok hızlı. Hayat çok hızlı akıyor. Yetişilmesi gereken işler var. Ve bu nedenle de yası da aynı şekilde bir an önce yaşayıp o defteri kapatmak üzerine kurguluyoruz. Yas süreci ne yazık ki toplumdan yeterli desteği alamadığımız için bu konudaki bilinç büyük ölçüde zedelendiği için yıllar içerisinde unutulmuş bir kültür var. Bu yüzden kendi kendimize de aslında bu süreçte şefkat göstermenin ve bu süreci daha içselleştirerek, gerçekten hissederek ve kaybettiğimiz, sevdiğimiz kişiyi de onurlandırarak yaşayabilmemiz gerekiyor. Bunu kendi kendimize de yapabileceğimizi bilmemiz gerekiyor. Benim gördüğüm yine aynı şekilde bu kültürün vermiş olduğu ölüme bakış ve yas sürecinde bizim kendi kendimize bu süreci yaşarken de ayağımıza bilinçsiz olarak bazı çelmeler taktığımızı düşünüyorum. Mesela yas sürecinde de çok fazla egomuz devreye girmeye başlıyor. Genellikle bakacak olursak ilk soru bir yakınımızı kaybettiğimiz zaman neden benim başıma geldi? Ya da neden benim yakınımın başına geldi? Çok erken olduğunu düşündüğümüz bir ölüm olabilir. Evet, öyle bir ölüm de olabilir. Erken olabilir. Genç bir yaş olabilir. Ya da çok acılı bir süreçten geçilmiş olabilir. Uzun bir hastalık sonucunda gibi. Ve ne olursa olsun böyle bir kayıp yaşandığı zaman sanki sadece dünyada kendi başımıza bu durum gelmiş gibi bir yanılgıya kapılıyoruz. Bunu sözle ifade etmemiş olsak dahi genelde içimizden geçenler bunlar oluyor. Oysa ki etrafımıza bir baktığımızda ve genellikle bunu yaşadığımız kaybın üzerinden oldukça uzun bir zaman geçtikten sonra idrak edebildiğimizi düşünüyorum. Birçok insan var aynı şeyleri yaşayan. Yani sadece bizim başımıza gelmiş değil. Ama ego öyle bir şekilde araya giriyor ki, yani hakikatle aramıza giriyor ki, o sırada tek düşündüğümüz şey neden benim başıma geldi? Neden ben yakınımı kaybettim?
Eğer ki egonun bu oyununu fark edebilirsek, o zaman yas sürecimizi de çok daha bilinçli bir şekilde ve doğal olarak da daha az ızdıraplı bir şekilde yaşayacağımızı düşünüyorum ben. Ve ızdırabın az olması o kişi için üzülmemek, kederlenmemek, özlem duymamak demek değil. İkisi çok farklı şeyler. Ego bizim toplumsal kimliğimizde, ilişkisel olduğumuzda kullandığımız maskelerimiz aslında. Yani şöyle bir doğada tek başına yürüyüşe çıktığın zaman, yalnız olduğunda o zaman hiçbir şekilde insan rol yapma gereği ya da herhangi bir egosal kimliğini kullanma ihtiyacı duymuyor. Ve saf ve öz benliğinden bir ilişki kurmaya başladığı zaman, mesela bunu bir çocukla yapabiliyoruz çoğunlukla. Çünkü çocuk maskesiz ve o şekilde yaklaştığında bizim de egosal kimliğimizin hiçbir anlamı kalmıyor. Bir çocuğa egosal kimlikle yaklaşmak ve konuşmak bir yerde mümkün değil. Onun saflığı ve o anın içinde olması aslında bizim egosal kimliğimizin o an için hiçbir işlevi olmadığını, gerekli olmadığını bize gösteriyor. Yalnız kaldığımızda da, kendi kendimizle yalnız kaldığımızda da aynı şekilde yine egosal kimliğimiz yavaş yavaş geriye çekilmeye başlıyor. O yüzden aslında yas sürecindeyken yalnız kalmayı tercih eden birisiysen ve hatta değilsen de bu süreci, bu yalnızlığını biraz daha bilinçli bir şekilde kendine bir alan, zaman yaratarak geçirmen çok iyi olacaktır. Çünkü bu yalnızlığın içinde bilinçli olarak kalmaya başladığında o egosal kimlikler birer birer soyulmaya başlayacak. Ve Şunu da görmeye başlayabiliyoruz bu bilinçli yalnızlığın içinde. Yasımızla da, kaybımızla da egosal bir ilişki içinde olduğumuzu. Yani bu yası yaşarken yası nasıl bir bilinç haliyle yaşıyorum? İlk başta bahsettiğim gibi egosal kimliğime tutunarak mı bu yası kurdum? Neden benim başıma geldi? Çok erkendi gibi sorularla mı yaklaşıyorum? Yoksa daha saf, maskesiz, öz benliğimden, yani kalp alanından mı yaklaşıyorum? Kalp alanından ve öz benlikten yaklaşmak aslında gözlemci ve tanık olabilmek demek. Yani bilinçli bir farkındalıkla oturup bu kaybın bende yarattığı hisleri, hüznü, kederi, yalnızlık duygusunu, endişeyi, kaygıyı, yaşamla ne yapacağını bilememe halini tanık olarak gözlemlemeye başladığımızda kalp alanına zaten geçmeye başlıyoruz. Ve bunu yapabilmek için de bence her gün en az bir 10-15 dakika ayırmak dahi çok değerli olacaktır. Çünkü bu gözlemci, tanık olma halini, kendime bakma halini beslemeye başladığımda o zaman egonun getirdiği o ızdıraplı yas tutma haline bir mesafe koymaya başlayacağım. Bu halle kendi arama, bilinçli benliğime. Ve bu da o yası yaşama şeklimde tutunduğum ne varsa, bırakmak istemediğim, kabullenmek istemediğim, Her ne varsa tüm bunların aslında çok fazla egoya tutunduğum için bana acı verdiğini görmeye başlayacağım. Çünkü eğer bir şeyi sıkı sıkı tutuyorsam, tutunuyorsam ona, ısrarla yapışıyorsam ve artık gitmesi gereken bir şeyse bu, o halde giderken daha çok acı verecektir. Kabul, gözlemci ve tanık olma hali tümüyle yaşanan durumla ve olayla ilişkimizi dönüştürmeye başlıyor. İlk zamanlarda belki bilinçli olarak dediğim gibi kendine belirli bir zaman ve alan yaratıyorsun. Sonrasında bunu tekrarladıkça belirli bir süre sonra bu yalnızlıktan zevk almaya, haz almaya başladığın bir yere doğru gelmeye başlaman mümkün oluyor. Bu nasıl bir haz ya da huzur kaynağı olabilir? Yas sürecindeyken kendimi dinlemek aslında egonun yaratmış olduğu sahte ızdırapların yavaş yavaş bu gözlemci ve tanık haliyle birlikte çekilmeye başlamasıyla geriye sadece o yasın tatlı kederi, o kalpteki sıcak özlem, yitirdiğin kişiye karşı duyduğun özlem kalmaya başlıyor. Ve bu da aslında işte o anda yasını tutmaya başladın demek. Eğer farkındalıkla bilinçli bir şekilde yaklaşamıyorsak içinde bulunduğumuz duruma, o zaman yas sürecimiz de erteleniyor ve gereğinden fazla uzun sürebiliyor.
Ve aslında yasın yapısı çok karmaşık, kompleks bir yapı. Yaşadım, bitti, geçti diye bir şey yok. Tabii ki bunu bir sevdiğini kaybeden herkes muhakkak deneyimliyor. Zaten bildiği bir şey. Zaman zaman çok daha yoğun özlem, öfke, kırgınlık, her türlü insana dair her duygu birdenbire çok güçlü bir şekilde ortaya çıkabilir ve sonra yine çekilebilir. Diyorlar ki bir dalga gibi yas tutmak. Bazen geriye çekiliyor, duruluyor. Sonra belki üzerinden seneler de geçse yine bir an gelip büyük bir dalga vurabiliyor. Ve bütün bunları fark etmek ve yaşamaya izin vermek için de kendi kendimize kalabilmemiz, duygularımızı, hislerimizi gözlemleyebilmemiz gerekiyor. Yoksa yaşamın hayhuyu içinde, içimde neler olup bitiyor? Şu an çok özlem mi duyuyorum? Belki özel bir gün ya da herhangi bir yerde dinlediğin bir müzik, gördüğün bir resim ona dair bir duygunu tetiklemiş olabilir. Ve bunu fark etmiyoruz bile kendimizle ilişkisel olmadığımızda. Yani yaşam hiçbir şey olmamış gibi görünürde devam ederken içeride çok büyük bir ızdırap, birikmiş öfke var olmaya devam ediyor. Aslında doğada bize ilham verecek birçok şey var. Örnekse bir ağacı şimdi gözünün önüne getirmeni isterim.
Nasıl ki bir ağaç dünyada ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, orada hiç kıpırdamadan, belki şiddetli bir rüzgar dallarını savuruyor, yapraklarını döküyor. Ama yine de gövdesi sapasağlam orada dingin bir şekilde durmaya devam ediyor. Belki bir ağaç gibi düşünebilirsin yas sürecindeyken kendini. Dallarına çarpan bir sürü duygu var. Ama yine de merkezinde kalmayı becerebiliyorsun. Sadece gözlemleyerek olup biteni. Ve bu gözlemde fark ediyorsan içinde bir öfke var, hayal kırıklığı, özlem ve onu yaşamaya izin ver. Belki yine küçük bir meditasyonla bu merkezde kalmak, yas sürecinde bedendeki duyumları hissedebilmek ve onları yaşamaya izin vermek, bunun için kendine izin vermek ne demek? Bunu biraz daha derinden hissedebilmen için küçük bir meditasyon yapmak istersin. Bir davet olsun bu sana. Dingin ağaç meditasyonu. Öyleyse meditasyonda görüşmek üzere.